Evet, şu an hazırlandım. Yani her ne kadar ayaklarım tövbe estağfurullah böyle geri geri gidiyor olsa da, çünkü hani bir seneden beri yaşadığım deneyimlerden dolayı bu sefer olur mu olmaz mı hiç emin değilim. Ne olacak ben de o kadar çok merak ediyorum ki şu an. E, süreci beraber takip edeceğiz. Hava çok güzel. Sürekli bir yıldan beri bir yerlere girip çıktığım için tabii işe gittim. İş bir düzen oluyor sonuçta. Yani hayatında bir düzen oluyor ama çalışmadığın zaman da tamam hayatına daha fazla odaklanabiliyorsun. Kendine daha fazla zaman ayırabiliyorsun. Kendine daha ilgilenebiliyorsun vesaire ama hani bir düzen de şart böyle, işte bir başarı hissi. Ondan sonra işte ne bileyim bir, bir rutinin olması bence güzel. Tabii hani çalışmadığın müddetçe rutinin olması parayla alakalı. Güzel rutinler paran olursa edinebilirsin ama hani benim anlatmak istediğim şey aynı saatte kalkmak. Ne bileyim bir şeyin olması hayatta. Japonlar buna ikigai demiş ya. Hatta bir şey caps gibi bir şey görmüştüm ona. Sabah seni kaldıran şey nedir diye sormuşlar. Onlar demiş ki işte maaş <laughs> bizimkiler. O sonuçta insan bir şey yapmak istiyor. Böyle sosyal varlıklarız bir de. E, o yüzden bakalım yani inşallah burası olur. Bir gidiyorum denemeye. Normalde şöyle aşırı derecede böyle şu an taksiye binmek istiyorum. Çünkü çok uzak bir yer ya. Bu sefer de uzak bir yer olduğu için doğal olarak bir sürü para gidecek. O yüzden tekrar bir metrobüs falan yollarına düştük gene. Benim önceki iş yerim eve on beş dakika yürüme mesafesindeydi bu arada. Ya bir de böyle şeyler aklıma geliyor hani böyle giderken falan. Oraya ne bileyim yani benimle de alakalı şeyler oluyor tabii. Bakalım kısmet nasıl olacak, nasıl bitecek? Dediğim gibi süreci beraber takip edeceğiz. Arkadaşlar, kulaklığım gibi boğulmuş durumdayım şu an.
Sen işimi yapacaksın yoksa benimle mi uğraşacaksın?
Arkadaşlar dayanamadım. Taksiye bindim.
Ben de hadi imza topluyorum noter Ondan sonra seni beğenmiyor, e, beni beğenmiyor ya da işte e, diyorum ya kişisel sureti olmayan imza alıyor.
Artık bir hafta falan kısarım bazı şeylerden. Çünkü yol cidden çok karışık. İlk günüm. Karıştırırım diye korktum. Bayağı erken geldim. O yüzden burada bir kafeye oturdum.
Düşün, açtan bile gelenlerde boğazında elektrik.
Kulaklığın haline bakın.
Bir tutunduk.
Yani burada hiçbir kafe yok.
Ay şimdi para ya para demiyor.
Burası Halkalı'da. Ben Kağıthane'de oturuyorum.
Adama var beş altı tane işçisi.
Yani ne bekliyorum bilmiyorum buradan ama öyle.
Kendi zeytinin başında ya tutarım da.
Bir duble sade Türk kahvesi aldım. Her zaman bana en iyi gelen şey.
Oturdum böyle. Allah'tan burayı buldum. Hiçbir şey yok. Hiçbir yer yok yani. Yani keşke de taksiye binmeseydim. Ama gayet rahat rahat yetişirmişim. İşte yani bazen böyle şeyler yapıyorum. Bakalım ne olacak. Bir buçuk saat oturduktan sonra o kadar saçma bir şekilde erken gelmişim ki şu an gidiyorum. Ne olacak ne bitecek hiçbir şekilde bir fikrim, zikrim, hiçbir şeyim yok. Bakalım yani duruma göre. Arkadaşlar daha bir saat var. Bir saat. Bir buçuk saat önce gelmişim. Yani böyle bir şeyi ben niye yaptım ya? Niye yaptım? Yani umarım iyi olur ya da olmazsa zaten ben lokasyonu sevmedim ya. Ya ben gene böyle bir şeye taktım gibi geldi bana. Neyse hayırlısı olsun. Gittim. Bugün ikinci günüm. Yani şu an için tuhaf bir şekilde yani ay bunu dillendirmek istemiyorum. Ama gittim. En azından gittim arkadaşlar. Gittim. <laughs> Ee, çok şükür. Yani gidiyorum. Elim ayağım <laughs> tutuyor şu an. Tabii maşallah. Şu an için çok fazla bir çekim yapamıyorum çünkü birden sahil modundan metrobüse düştüm falan. Konuşuruz. Zaten bir video atacağım. Lütfen siz de her ne kadar bana tuhaf geldiğini bilsem de bunu yapmaya devam ediyorum. Hani e, bir beğenin be. <laughs>